Zaman eğildi. Toprak konuştu. Bir kanat yetti hayali çağırmaya.
Bak hacı, ne olmuş buna? Sanki başka bir varlığa dönüşmüş.
Yalnız değilsin artık ey yolcu.
Göğe bakan göz geçmişe dokunur. Rüyaların içinde kaybolan gerçek midir?
Artık sıra sende ey kelebek kadın.
Zaman eğildi. Toprak konuştu. Bir kanat yetti hayali çağırmaya.
Kelebek kadın, kanatların ne kadar güzel.
Aşırı büyüleyici.
Orman dostlarım toplanın.
Gördüm bir kelebek ama uçamaz. Duydum ki rüyası göklere sığmaz. Biz üç maymun masal gezeriz. Şarkımızla zamanı ezeriz.
Dur dur gitme. Şansa ihtiyacın olabilir. Bol şans.
Orman uyan, düş başlasın, gölgeden geç.
Göğe bakan göz geçmişe dokunur. Testinin içi boşsa dolacak şey nedir? Geçmişin suyu bugünün camından sızar. Gerçek miydi?
Ben mi uyandım yoksa hala içindeyim mi oyunun?
Sahne kapanır ama düş kalır.